T V S Jüpiter'imle T V S Jüpiter'le rodaj tamamlamak için biraz yol yapıyorum. Ee, böyle Güneyli köyüne, Güneyli sahiline inip size göstermek istedim. Evet. Bimi var, A yüz biri var. Bütün marketler mevcut. İstanbul'dan sezonda buraya, e, tatile geliyor, e, vatandaşlar. Yazın çok kalabalık oluyor burası sezonda. Tabii şimdi sezon kapandı. Ee, sezon kapandı. Biraz böyle sakinlik mevcut burada. Evet. Normalde burası inanılmaz kalabalık ve yoğun oluyor. Evet, Güneyli sahili plajı. Kampta atılıyor. Atılmıyor burada ama pek bir şey demiyorlar yani. Tuvaletleri, duşu, sahili çok güzel. Evet abi denize dalmış. Bir balıkçı kasabası aslında burası. Kolay gelsin, hayırlı işler. Şöyle çalışıyorlar. Hazırlıklar yapılıyor ya da balık için.
Bir başından bir başına. Evet, biraz yürüyüş yapalım. Arkadaşlar ben bir şunu çıkarayım. Piştim. Kusura bakmayın. Hem canlı yayın yapıp hem de buraya ben bayılıyorum. Burası bir balıkçı kasabası. Aynı zamanda Saros Körfezi. Gördüğünüz gibi balıkçı abiler geliyor. Sabahın köründe çıktılar onlar. Şöyle. Plajı şuradan başlıyor böyle. Şuradan şöyle yukarıya kadar şöyle geliyor. Burası da bakalım soralım neler varmış. Kolay gelsin abi. Ne çıktı? Palamut çıktı mı? Palamut çıktı mı?
Palamut burada ne işi var be?
Ne çıktı burada?
Bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı mı? Neyse rastgele inşallah başka sefere. Yazın ayrı bir güzel, kışın ayrı bir güzel burası. Arkadaşlar bu Ege Denizi. Aynı zamanda şöyle göstereyim. Şu denizin temizliğine bakın. Saros'u bilmeyenler için söyleyeyim. Kendi kendine denizi temizleyen ender yerlerden bir tanesi burası. Kolay gelsin. Hayırlı işler abim. Seviyorum ben burayı ya. İnsana huzur veriyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her kesime hitap eden tekneler mevcut. Bakın balık bulucuyla beraber. Tabii var kendimiz. Ay siz ne yapıyorsunuz? Mama mı yiyorsun sen? He? Afiyet olsun. Ah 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 ah. Şuna bak şuna. Şuna bak şuna şuna. <laughs> Bu da çok güzeldi. <laughs> Ne arıyorsun sen? Mama mı arıyorsun? Merhaba. Mod, mod yapar mısın? Ne demek mod yapar mısın? Nasıl oluyor bilmiyorum açıkçası. Merhaba. Arkadaşlar. Ah. Yelkenli de varmış burada. Çok güzel. Snowball. Buradan da dalmak için kullanıyorlar sanırım. Ee, şeydeyim arkadaşlar. Burası Çanakkale Güneyli Saros Körfezi. Çanakkale Güneyli Saros. Ne yazıyor? İsmim Yasin arkadaşlar. İsmin yok arkadaşlar. Benim ismim Yasin. İsmimi soran arkadaşa cevap vereyim aynı zamanda. Bunun kayaları da değişik. Süngerimsi. Evet. Aynı Kapadokya gibi. Ürgüp Kapadokya'nın. Ya şu kedi olayı var ya, harika ya, şunlara bak. Sen ne güzel yiyorsun. Ana yarısı gitmiş. Bak sen şuna neler yapıyor ya. Sen nasıl yiyorsun onu ya? Senin boyun yetiyor mu onu yemeye? He? Minnacıksın. Bak. Bak bak kardeşleriyle beraber bak. Bak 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 bak. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Mod yapar mısın? Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bana söylerseniz yardımcı olurum. Hem okuyorum hem de bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir oturalım, bir keyif yapalım, bir dinlenelim biraz. Şöyle tekneler. Acaba o musun? O kim? Sen birini izliyordun, benzettim. Olabilir, insanlar birbirine benziyor. Benim adım Yasin. Arkadaşlar böyle gezdiğim, gördüğüm güzellikleri sizinle paylaşmak için ben bu kanalı kurdum. Uzun da bir süre oldu şaka maka. Arkadaşlar karşısı Keşan. Şöyle karşıları Keşan. Bu tarafta Çanakkale oluyor. Şöyle. U şeklinde gidiyor burası. Buradan böyle plajlar. Şurada, şurada plajlar var. Plajların sonu. Şurada hafif bir tepe var. Şurada büyük bir otel var şurada. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Şu otelde bitiyor. Şuradan şöyle bir hafif bir rampa var. O çıkıyor. Tamam, ondan sonra bitiyor burası. Güneyli sahili bundan ibaret. Evet. Aleykümselam. Evet, Çanakkale Güneyli sahilinden, iskelesinden, balıkçı barınaklarından, balıkçıların olduğu yerden selamlar, sevgiler arkadaşlar. Burası, şu denizin güzelliğine bakın, daha net göstereyim size. Deniz kestanelerini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunların hepsi de deniz kestaneleri. Onlar bir bir acıtıyor ayağa battığı zaman, çıkmıyor da. Eyvah eyvah. Bakın bu arada iskelenin olduğu yerdeyim, görüyor musunuz? Şu berraklığa bakın. Şu güzelliğe bakın. Yani dediğim gibi burası kendi kendine denizini temizleyen ender yerlerden bir tanesi. Şimdi sizi bir yere daha getireceğim. Burada bir iskele var. Bu iskeleye bu tarafa geldiğimde muhakkak uğruyorum. Hava güzelse tabii ki, böyle kapalı, bulutlu falan değilse e, muhakkak orada bir sahile, denize giriyorum. Şu kaskımı alayım, aklım kaskımda kaldı.
Ben buraya kamp yapmaya geliyorum normal zamanlarda. Şu güzelliğe bakın ya. Harika. Harika. Tek kelimeyle harika. Evet. Evet. Bu Sahi Ofras otel ve restoran konseptinde çok güzel. Ee, muhakkak uğramanızı tavsiye ederim. Muhakkak. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Sezonda müsait olursa burada şey yapıyoruz. Ee, ne derler ona? Kamp atıyoruz burada. Şöyle. Burası çok güzel oluyor. Hareketli oluyor yazın. Kolay gelsin. Tanıdık birini gördüm arkadaşlar. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Abi şaka mı bu ya? Ne zaman gelsem